Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli siyasi partilerin Hendek meclis üyeleri, muhtarlarımız, daire müdürlerimiz, belediye başkan yardımcılarımız ve değerli basın mensupları. Ben çok sık meclis gündemini takip etmem. Fakat bazı sıkıntıları belediye başkanımızla zaman zaman paylaşıyoruz. Fakat meclise de bilgi vermek istedim. Günün gündem maddesi efendim Yeni Mahalle'de yapılan bir pazar yeri. Bununla ilgili ilgisi olmayan, yetkisi olmayan birileri bir şey söylüyor, bir şeyler oluyor ve orada usulsüz şekilde para toplanıyor. Birileri buranın taksimatını yapıyor. Birileri ben burada istediğimi yaparım diyor. Biz belediye başkanımızın ve belediye meclisinin az buçuk ne düşündüğünü biliyoruz. Fakat başkanım bu konuyu bana getirdiğinde ben kendisine şunu paylaştım. Dedim ki başkanım illa burada açılacaksa bu küçük yerde köylü teyzelerimiz tereyağı getirsin, süt, ekşimek neyse marulunu getirsin, bir şeyini getirsin. Burada ticari amaçlı olmasın, işte buraya dönük tereyağı falan satılsın, kestanesi, osu busu. Ayrıyeten evine geçim kaynağı temin etmek için işte dantel ören, efendime söyleyeyim havlu kenarı yapanlar falanlar da onlar da getirsin, ailelerine katkı sağlasın. Bunun haricinde buraya ticari amaçlı birini koymayın. Ha, sorarsanız mevcut pazar yeri 300 metre, burada bir yer tahsis edin, buradan yapılsın. Bu insanlar karda, soğukta burada da bir çare olmasınlar. Fakat her nedense birileri oraya İstanbul simsarlarını topluyorlar ve bu pazar yeri her gün büyüyor. Her gün büyüyor. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'nın yönetmeliği var. Bunu ben yazmadım resmi gazetede, bakanlık yazdı. Burada pazar yerinin nasıl kurulacağı, ne şartlarda nasıl olacağı, 10 kişilik komisyon olması gerekli. Bu komisyondan sonra belediye başkanımızın görevlendireceği, vereceği, olması, yapması gerekenler var. Fakat buna rağmen ısrarla birileri diyor ki bizim kimseyle de işimiz yok. Birileri diyor ki ben yaparım, ben ederim. Burası hiçbir yer değil. Burada şehrül emin var. Burada belediye meclisi var. Buna rağmen ben de dahil esnaf odası başkanı olarak ben yaparım diyemem. Bu meclis buna karar verecektir. Nihai noktayı da Sayın Belediye Başkanımız verecektir. Nihai noktada. Bu Hendek'te bir kangren olmuştur. Birileri yazıyor basın mensupları yok efendime söyleyeyim şehrin vizyonu. Şehrin vizyonu pazar yeri mi der ya?
Efendim burada hanım kardeşlerimiz var, yanlış anlamasınlar da. İşte o namahrem şeyleri asmak, çirkin bir görüntü, ne olduğu belli değil, kimin ne yaptığı belli olmayan bir vizyon olacak. Şehrin vizyonu markayla olur. Bakın 50 tane BİM koyun, 50 tane şok koyun, 50 tane istediğiniz mağazayı koyun. Her günde bir pazar yeri açtırın, şehrin esnafını kapayın, şehir olmaz. Şehir olmaz. Koyun, olmaz. Onun için bu esnafın kadri kıymetini bilmek lazım. İlgisi ve yetkisi olmayan insanların bu pazar yeriyle ilgili, esnafla ilgili hele hele belediye başkanımız, belediye başkan yardımcımız ve diğerleriyle ilgili sokakta söylediği sözler benim şahsımı rahatsız ediyor. Eğer söylenmesi gerekirse çok acı söyler söylerim. Herkes haddini verecek, herkes haddini verecek. Kimse belediye başkanlığı ve belediye meclisinin üstünde olamaz. Ben esnafın temsilcisiyim. Benim isyan etmem kadar doğal bir şey yok. Şimdi diyor ki esnaf, Sayın Mehmet Demirel biz senin yapını biliyoruz. Niye sessiz kalıyorsun? Sen de bu rantiyeden sakallı kalıyorsun. Bizim kimseden bir şey almamıza gerek yok. Geldik gideceğiz. Şöyle bir bakıyorum, herhalde burada yine en yaşlı ben sayılırım. Bir Metin abi varsa var. Onun haricinde ben varım yani. Bunlar Hendek'imize yakışmıyor Sayın Başkanım. Bu konuyla ilgili biliyorsunuz sizin bizle sözleşme yapma hakkınız var. Bizim olmadığımız bir komisyonda da pazar yeri kurulma yok. Bunu ben Sayın Yazı İşleri Müdürüm'den rica ediyorum. Sayın Zabıta Müdürümüzü de gördüm, rica ediyorum. Bu yönetmenliği ya Sayın Meclis üyelerimize siz verin okusunlar ya da ben çıkarttırayım, tek tek dağıtayım. Bunun şartları var. Yapmayın, etmeyin, şu Hendek'i köy haline getirmeyin. Orada teyzelerimiz ekmek yesin, sıkıntımız yok. Fakir fukara yazıyor. Bizi yaptılar vicdansız. Tekke Sami Bağdatlı burada olsaydı, bu Mehmet Demirel ve ekibi her sene, her sene Kızılay'a ilk defa böyle şey söylüyorum. Çünkü biz ailemizden aldığımız, büyüklerimizden aldığımız yapılan yardım söylemez. 14 nolu kamyoncular kooperatifi. Coşkun Bey her sene bakın 20 bin lira para. Bir ton efendime söyleyeyim pirinç, bir ton makarna, 20 adet büyük yağ. Zaman içinde yapıyoruz. Efendim fakir alacakmış orada. Şunu anlayamadım yani burada gidiyoruz öpücükle mi mal veriyorlar? Ücretsiz bir adam bir esnaf mal verir mi? Vermez. Fakiri varsa Sayın Belediye Başkanımız araba tahsis ediyor. Evlere kadar sıcak yiyecek götürülüyor. Orada yine katkı sağladılar. Konfeksiyon ürünleri var. Fakir gidecek oraya alacak. Efendime söyleyeyim.
Askıda ekmek için her ay para yardımı yaptığımız fırınlar var. Niye? Hendek'te açlığımız, işsizimiz olmasın diye. Eğer Hendek'in çözümü bu mevcut ucube pazar yeri ise o zaman biz yaşlandık. Bizim bu işleri bırakmamız gerekir. Esnaf zaten sıkıntıda. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımıza şu kürsüden teşekkür edeceğim. 200 trilyon bu ülkeye para dağıttık. Önümüzde 100 trilyon daha, 100 trilyon daha para bekleyen esnaf var. Kimse düşük faizle de olsa, %7,5'la da alsa çoluk çocuğun rızkını Mehmet Demirel arabaya binsin. İşte Mehmet Demirel şöyle yapsın diye gelip faizle para almaz. Esnaf sıkıntıda. Belediye de sıkıntıda. Pandemi sürecinde belediyenin çektiklerini de biliyoruz. Anlıyor musun? Bu sıkıntıdaki esnafa eğer biz yetkililer sahip çıkamazsak kim çıkacak? Sayın Başkanım, Sayın Belediye Meclis Üyeleri. Şimdi ne gündeme geleceksiniz. Ben konuları arz ettim. Burası ne Mehmet Demirel'in malı, ne Sayın Belediyemiz, Meclis Üyemiz Turgut Babaoğlu'nun malı, ne de kendini farklı gören muhtar kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın malı. Burası Hendek'in malı, Hendek Belediye Meclis Üyesi, Hendek Belediye Başkanı ne olursa ona karar verir. Elinizi vicdanınıza koyun, bu ucubeyi Hendek'te halledin. Fikrimi sorarsanız mevcut pazar yerini açın. Hendekli ticari amaçlı halinde gelsin, kartta kırda çamışta o teyzelerimiz, annelerimiz akşama evine parayı götürsün. İnşallah oturun, hatta esnafla konuşun. Bu pazarı cumartesi gününe çevirebiliyorsanız, köylü iki kere pazara gelsin yani. Şimdi köyde kalmadı, mahalleli. Şimdi geliyor salı günü, işini görüyor, pazardan da işini görüyor. Ama pazar cumartesi olursa, şartlar onu zorluyorsa, sebze işine de bakmak lazım. Cumartesi gelince hiçbir işini yapamayacak. Hafta arası bir daha gelecek, işte kasap kazanacak, manav kazanacak, lokantası kazanacak veya balıkçı kazanacak, sirkülasyon atacak şehirde. Ama Sayın Başkanım, Sayın Belediye Meclis Üyelerim, bu konuyu size ısrarla arz ediyorum. Sayın Başkanımın verdiği söz için susuyorum. Susmam, sessiz kalmam, konulara hakim olmamam anlamına gelmez. Çünkü biz hiçbir zaman dövüşten yana olmadık. Şu kadarını da söyleyeyim, ben 6. belediye başkanımızla çalışıyorum. 3 tanesi rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Bir belediye başkanımızın siyasetin içinde, öbürkü de siyasetin içinde, mevcut belediye başkanımız da burada. 6. belediye başkanıyla çalışıyor. Varsa Hendek'te 6 belediye başkanıyla çalışabilen bir arkadaş elini kaldırsın. Şimdi bu konuyu size yeteri kadar arz ettim. Daha farklı anlatacağım şeyler olur ama birebir de söyleyeceğim. Sizden bu konuyu hassasiyetle halletmenizi arz ediyorum. Sizleri yorduysam hakkınızı helal edin.
Yok.
Teşekkür ederim.
Yok.